Evet arkadaşlar, hazırsak hemen dördüncü teste devam edelim. Practice test 4. Şimdi 1857'de Anayasa Mahkemesi'nin büyük bir çoğunluğu held the opinion, fikre sahipti. Bu soruyu açıkçası şu kuralı tekrar bir hatırlatmak için yazmayı tercih ettim. Belli nounlardan sonra that ve the fact that çok yaygın bir şekilde kullanılır. Bunu bir tekrar hatırlatmak için şey yaptım. Fikre sahipti. Hangi fikre sahipti? African Americanlar beyaz Americanların larla eşit vatandaşlığa sahip olamazlar. Bu fikre sahipti. Yani onlarda bir şekilde hani o dönem eşitlik içermeyen bir bakış açısına sahiplerdi diyor. O yüzden held the opinion that dememiz gerekiyor net bir şekilde. Doğru cevabımız Adana olacak. Burada şu fikre sahiplerdi. Şunun şöyle olması gerektiği fikrine sahiplerdi. Fellow kelimesi, fellow birazcık ilginç bir kelime. Fellow normalde ahbap demek, arkadaş demek, dost demek. Ve normalde hani daha çok argoda, argo demeyeyim de daha informal bir kullanımdır. Ama burada fellow citizens dediği eş, eş değer anlamında. Yani onlarla peer gibi kullanılmış yani. Hani akran, benzer anlamında kullanılmış. O yüzden ilginç bir kullanım olmuş ama bir sıkıntı yok. Supreme Court ülkelerin anayasal sistemine göre değişiyor. Yargıtay anlamına da geliyor. Anayasa Mahkemesi anlamına da geliyor ama daha çok Anayasa Mahkemesi diyebiliriz. Evet, hemen devam edelim. Güçlü ve uzun süreli bir demokrasi istiyorsak hepimizin de sorumluluğu var. Garantilemek için bir sorumluluğu var. Neyi garantilemek için? Şeyin ne o? Public education'ın, yani normal bildiğiniz milli eğitim. Milli eğitimin yüksek kalitede ve herkes için erişilebilir olmasını garantilemeye sorumluluğumuz var. Burada kesinlik var, netlik var, garantilemek diyor. Sert bir cümle. Yani ikilik içermeyen ve soru işareti içermeyen bir cümle. O yüzden şunu şunu yapmasına garantilemeye sorumluluğumuz var diyeceğiz. Burada ensure kelimesi çok önemli ve kıymetli bir kelimeydi.
Ensure eşittir guarantee demek. Guarantee, garantilemek, teminat altına almak demek aslında bu. Okay? Teminat altına almak. Okay? Diyebilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Be of something ilginç bir kullanım yine burada. Education is of high quality. Bu of bu şekilde kullanıldığında aslında yine sahiplik bildirir. Yani normalde de hani iki tane noun'un ortasında kullandığınızda da sahiplik bildiriyordu da burada da aslında sahiplik bildirir. Eğitim yüksek kaliteye sahiptir gibi yani. Okay? Yani yine sahiplik bildiriyor burada. Hemen devam edelim. You find yourself struggling with emotional discomfort or difficult thoughts. Bakın burada ever'lı ifade bir bağlaç gibi kullanılmış. Çünkü <clears throat> arada bir virgül var. Sonrasında da yeni bir ifadeye geçiş yapıyor. O yüzden bir bağlaç gibi kullanılmış. Anlamını da ona göre çözmemiz lazım. Burada doğru cevabımız whenever olacaktı. Her ne zaman ki kendini duygusal rahatsızlık ve zor düşüncelerle mücadele ediyor bulursan Pain Journal'ını çıkart ve o bilgiyi kaydet diyor. Gene ben bunu bir psikoloji kitabından aldım. Hani o yüzden bu şekilde biraz teknik bir şey yani. Demek ki bir Pain Journal'dan falan bahsediyor. Her ne zaman ki şöyle oldu şunu yap diyor yani. O yüzden cevabımız whenever olacak. Struggle with something. Bunu gene bu kurs içerisinde verdik. Bir şeyle mücadele etmek demekti. Değil mi? Discomfort, rahatsızlık. Hani comfort'ın zıddı. Discomfort. Rahat, rahatsızlık. Değil mi? Evet, yine burada adjective yapının kullanımını bir tekrar hatırlatmak için yaptım bunu. Burada rich a country may be, siz burada şu cümleyi kuracaksınız yani bir ülke ne kadar zengin olursa olsun insan kaynaklarını ve onların entelektüel kapasitelerini boşa harcama lüksü yoktur. Afford to do something gerund infinitive'de görmüştük. Bir şey yapmayı riske atmak demek ya da lükse sahip olmak demek. Bu lükse sahip değildir diyor. O yüzden doğru cevabımız however rich a country may be. Burada sen ancak ve ancak however rich a country may be a country may be eşittir no matter how rich a country may be'dir. Yani bunu lütfen asla unutmayalım. Ne kadar şöyle, ne kadar böyle demek için no matter how ve özür diliyorum. No matter how ve however adjective, however adjective, tabi bunu da alacağız. No matter how rich a country may be, however rich a country may be dememiz gerekiyor. Burada human resources, insan kaynakları, bunlar belli zaten. Evet. Devam ediyorum. Yine bakın burada ever'lı ifadeler noun clause olarak da kullanılabilir, linker olarak da kullanılabilir demiştik kursumuzun içinde. Ama anlam değişmiyordu. Burada linker olarak kullanılmış. Anlam politik kargaşa, karmaşa, upheaval, kargaşa ya da karmaşa, kriz demek. Refugee'ler görürsün, mülteciler görürsün. Hayatlarını kurtarmak için kaçan ve mallarını kurtarmak için kaçan mülteciler görürsün. Burada iki tane cevap olabilirdi. Wherever, her nerede bir politik kargaşa olsa ya da whenever olabilirdi. Her ne zaman politik bir kargaşa olsa. O yüzden whenever'a bakın şıklar içerisinde yazmamışım. Doğru cevabımız wherever. Nerede varsa orada görülür diyor. Muhteşem bir kelime. Upheaval. Upheaval. Bunun tam Türkçe karşılığını az önce düşündüm derse başlamadan önce ama tam bir karşılık bulamıyorum açıkçası. Bunun Türkçe karşılığı kargaşa ya da karmaşa. Buna en yakın olarak kullanılan kelime de crisis aslında yani. Kriz, değil mi? Evet. Refugee kelimesini lütfen not düşelim. Artık çok çıkıyor bu. Çünkü hepimizin hayatının bir gerçeği haline geldi. Bütün dünyanın bir gerçeği haline geldi. Refugee göçmen demek. Göçmen. Refugee daha doğrusu mülteci demek. Göçmen farklı. Immigrant göçmen. Bu mülteci. Zoraki iltica etmiş kimse yani, değil mi? Possession mülkiyet demek. Possession mal demek. Possession. Possess'ten geliyor, değil mi? Possession mülkiyet, eşya demek yani.
Mülkiyet. Possess something bir şeye sahip olmak demek. Possess something, own something ve have something ile direkt eş anlamlı zaten bu. Tamam. Hemen devam ediyorum. Altıncı soru. Altıncı soru çok zor bir soruydu. Yani burada çünkü tekrar bir kuralımızı hatırlatmak için sordum ben bunu. Thomas Raffles Budist tapınağını Java Island'da bulduğunda düşündü durdu. Düşündü durdu diyor. Neyi düşünüp durmuş? Şimdi bakın, burada bir kere bir about var. Tamam mı? Şunun hakkında düşündü durdu. Bir kere ilk kısım ancak ve ancak bunu kim inşa etmiş olabilir? Yani ilk kısım sadece ve sadece bunu kim inşa etmiş olabilir demek için who ya da whom olabilir. Değil mi? İkinci kısımda da bunu kim inşa etmiş olabilir ve niçin? Bunu kim inşa etmiş olabilir ve ne zaman? Hani ve ne zaman inşa etmiş olabilir? İkisi de oluyor. Yani ikinci boşluğa gerçekten şunların ikisi de oluyor. Yani bunu kim inşa etmiş olabilir ve niçin inşa etmiş olabilir? Bunu kim inşa etmiş olabilir ve ne zaman inşa etmiş olabilir? Şimdi o zaman şuradan eleyeceğiz. Burada bir sorun var yalnız. Şimdi biz bir kural söylemiştik. Demiştik ki preposition'lardan sonra her zaman ama her zaman whom gelir demiştik. Değil mi? Fakat bunun bir tanecik istisnası vardı. Doğrudan verb geliyorsa, yani boşluktan sonra doğrudan verb geliyorsa hiçbir zaman ama hiçbir zaman katiyen whom gelmez. Whom'un gelmesi için ön şart yeni bir subject olması. Yeni bir subject olmadan whom'u kullanamıyoruz arkadaşlar. Whom artı subject. O yüzden preposition gelse de gelmese de çok ince bir kural bu. Doğru cevabımız who olacak burada. Çünkü verb gelmiş. Verb geliyorsa katiyen whom'u kullanamıyoruz. Ama burada işte birbiriyle çatışan iki tane kural var. O kuraldan burada üstün çıkan who açıkçası. Gıcık bir durum ama ne yapalım yani. Hayat. Hayat gıcık zaten. Bir de ben burada aslında ince bir şey hedefledim. Şimdi bakın. Budist tapınağını buldunuz. Java Island'da, Java adasında Budist tapınağını buldunuz. Bunun sen tapınak olduğunu biliyorsan eğer oranın inşasının amacını da biliyor olursun. Yani niçin inşa edilmiş orası? Tapınmak için yani. Yani aslında why sorusunu bu kişinin düşünmesi için bir sebep yok. Çünkü bu bir tapınak yani.
İnsanlar ibadet ediyorlar orada. Ama ne zaman inşa edildi? Bu 100 yıl önce mi inşa edildi? 500 yıl önce mi? Burada ne zamandır medeniyet vardı? Hani bunları sorguluyor bu adam. O yüzden doğru cevabımız gene o da çok ince ama doğru cevabımız her şekilde Ceyhan oluyor. Modern biyolojide yaşam formlarını sınıflandırmanın hali hazırdaki yöntemleri, şu an mevcut yöntemleri şunları içerir. Neyi içerir? Kontrol etmeyi içerir. Şimdi gerçi bunu uzun uzadıya anlamamıza gerek yoktu. Or not var. Okay? Or not olduğu için burada doğru cevabımız if ya da whether olabilir sadece. Bakıyorsunuz whether zaten yok cevaplar içerisinde. If cümle ortasında kullanılabiliyordu. O yüzden doğru cevabımız A. Organizma yapısında protoplazm içeriyor mu yoksa içermiyor mu? Buradaki or not'ı görmemiz gerekiyordu. Bir penguen karar verir. Neye karar verir? Bu nispeten kolay bir soruydu. Bak bağlı olarak, yani şuna bağlı olarak karar verir. Suyu ne zaman terk edip bir kayaya ya da iceberg'e zıplayacağına, akciğerlerinde ne kadar hava kaldığına bağlı olarak karar verir diyeceksiniz. Ne zaman zıplayacak? Neye bakıyor? Ne zaman zıplayacağım ben yukarıya? Akciğerlerimdeki havaya bakarım, ona göre karar veririm diyor. O yüzden cevabımız Bursa olacak diyebiliriz anlamsal olarak. Evet, hemen 9. soruyla devam edelim şimdi.